13 Aralık 1986'da Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı'na ait GAP uçağı Londra'dan aldığı özel yolcusunu Türkiye'ye getirirken Yunanistan ve Bulgaristan hava sahalarını kapatır. Bu duruma dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın cevabı kesin ve nettir. İkinci bir emre kadar irtifanızı koruyun. Gereğini yapacağız.
Kaptan konuşuyor. Sayın Naim Süleymanoğlu, size hoş geldiniz demek isteyen arkadaşlarım dışarıda sizi selamlıyor.
Sayın Naim Süleymanoğlu, güvenliğinizden sorumlu Efeler Filosu olarak hemen yanı başınızda sizi selamlıyoruz. Memlekete, ana vatana, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına hoş geldiniz. Ben Filo Komutanı Yarbay Eren Bülbül. Yaklaşık 35 dakika sonra sizi sağ salim Ankara Mürtet Havalimanı'na ulaştıracağız. Sizi bağrına basmak için bekleyen halkımızla buluşturacağız.